Allah. <laughs> Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte karakter nasıl değişir onu göstereceğim. Ya da karakter yapma. Şurada altta böyle bir insan gibi bir şey var. Oraya basıyorsunuz. Burada bir şey var. Buraya basıyorsunuz. Şu var. Burada bakar mısınız? Elime kalp oldu. Burada şöyle var. Böyle bir şey var. Buradan ten rengini seçiyorsunuz. Ben bunu tercih ederim çünkü çok güzel yani. Buradan böyle saçınızı seçiyorsunuz. Arkadaşlar bunlar paralı yani, paralı. Bu paralı mı? Aa, bu paralı değil. Ama bir dakika.
Çocuk mu oluyor çocuk?
Tamam, uyguladık bunu kendimize. Buradan da seçebilirsiniz. Bakın ben kendi koleksiyonuma ekledim. Ay, bunu seç, kel oldum birden. Bu arada bakın saçıma yakışmış mı? Sonra burada yüzünüzün nasıl olmasını istediğiniz var. Tabii ki de benim tercihim bu. Şu. Gördüğünüz gibi. Burada da yüzü var. Bu var. Şu var. Bir bize bakar mısın tatlım? Bu var. Bir de şu var. Bir dakika, basamadım. Ben bunu tercih ediyorum. Bunu. Diğerleri paralı çünkü. Bu da vücudunuzun nasıl olmasını, şişko mu ne? Sonra bunu basalım. Böyle buralarda bunlar var. Şöyle şuraları basa basa. Burada da sonra kol var. Kol yapılıyor buradan. Ben bacak falan yapılıyor. Diğer kol yapılıyor. Ve burada bacak yapılıyor. Arkadaşlar buraya geçiyorum çünkü buralarda... Ay arkadaşlar. Burada da böyle uzun boylu mu yoksa normal yoksa böyle mi? İsterseniz ben bunu seçiyorum. Sonra böyle mi? Böyle mi? Böyle mi? Sonra aşağıda var mı daha sonra? Bu neymiş? Bu neymiş? Şunu
Yüz yüze bakacağız.
bir dakika. Bu bir şey değil. Ay bir şeymiş bu. Bir şey. Ne bu?
Ben size
Bu da kafa boyutlu. Benim çok şey. Tamam. Ben şey istiyorum ya. Bu kalsın. Bu kalsın ya. Sonra Sonra burada şapkalar falan var. Böyle. Şimdi buna geçtim arkadaşlar. Şöyle şuraya bastık. Burada da kıyafetinizi seçiyorsunuz. Ben buna bayıldım ya. Ben buna bayıldım resmen. Derken çok çirkinmiş. <laughs> Şimdi anladım. Bakın bunlar da çok güzel. Ama tabii bunlar bir bakalım. Bu biraz şey. Bakın bu, ay şundan bir git. Bunun altıyla çok güzel uymadı mı? Sonra bu var. Bir de bu pizzalı var. Hangisini seçsem ki? Dur bir anneme sorayım. Anne. 1 mi 2 mi 3 mü?
3.
Arkadaşlar pizzalıyı seçti. O zaman 3 kalsın. Sonra yine değiştiririm ben. Sonra yine burada tişörtler var. Burada. Şöyle. Sonra Pats diye bir şey var. İngilizcem yok arkadaşlar. Sonra bunu seçelim. Parmağımı kirlettim. Ya burada gözlük, maske falan var. Bakın, ay çok güzelmiş kız. Sonra böyle bir şey var. Bu var. Ama ben bunu sevmedim ya. Arkadaşlar her an bir dakika. Arkadaşlar şarjım oldu. Her an kapanabilir. Gidiyoruz. Faremizi alalım. Faremizi de aldık. Burada çantalar var ama yine paralı tabii ki de. Burada böyle şeyler var. Burada bakalım neler var. Burada bir şey yok. Sonra bunu animasyona geçelim. Burada böyle bunlar var. Ay. Bir dakika arkadaşlar. Evet böyle. Karakterim böyle oldu. Şimdi bir dakika. Şimdi şuradan ana sayfaya giriyorum. Ve burada kuzenim dövme yaptı. Ama boyası aktı. Ben bu Roblox'u eskiden de yüklemiştim ama yeni hesap açtım. Bu arada beni görmek isteyenler, bu da benim kuzenim. Bakın.
Bunu da istek atabilirsin. Asya 4825. Burada da benimkisi de Tuana N 22222. Yani. Görüşürüz. Birazdan da telefonum şarjını doldurayım. Ay. Hemen oyuna geçeceğim. Beni görmek ister misiniz? Hemen göstereyim. Kendi bir de İnşallah görünüyorumdur. Çok merak ediyorum. Şimdi şöyle koyayım. İnşallah görünüyorumdur. Evet. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz.